Evet, şimdi Tokyo'nun Asakusa bölgesinden çıktık. Modern Tokyo mimarisinin olduğu yerde Tokyo Station, Tokyo Merkez bölgesinden çıkıp İmparatorluk Sarayı bölgesine doğru ilerliyoruz. Burada da bizi geniş park karşılıyor. Burası daha böyle modern, geniş park, eski park gibi değil yani. Ueno Parkı veya Meiji Tapınağı'nın olduğu park gibi değil de daha çok İmparatorluk Sarayı'nın etrafında bir peyzaj çalışması gibi olmuş. Ufak bodur ağaçlar. Japonya'nın ünlü ağaç stillerini yansıtmaya çalışmışlar. Asakusa'dan buraya metro ile geldik. Koibashi metro durağında indik. O bir önce göstermiş olduğumuz Babasaki Nehri'nin etrafındaki yüksek katlı modern yeni Tokyo binalarının yanından geçip şimdi içeri doğru İmparatorluk Sarayı'na doğru ilerliyoruz. Sarayın en dışında bir tane nehir vardı. Şimdi iç saray bölgesinde bir tane nehir var. Karşıda güzel bir Nijubashi Köprüsü göreceksiniz. Oraya doğru çıkacağız biz. Oraya çıkmadan bir dıştan göstereyim dedim. Yine bir çevreye göstereyim. O arkamızdaki binaları yeniden bir göstermiş olalım ilerlemeden önce. Köprünün olduğu bölgeye doğru, daha da tam olarak saray bölgesine doğru ilerliyoruz. Pazar günü açısından bayağı kalabalık aslında. Tokyo'nun kendi yerel halkı da muhtemelen bugün gezmeye gelmiş. Köprünün üzerine geldik. Şimdi karşıya göstereyim size. Evet, sarayın önüne geldik. Ama içeri giriş yok. Sakashita kapısı, şu karşıdaki kapı. Kapının arkasındaki, şöyle daha görebilirsiniz belki. Yeşil olan bölgede İmparatorun yaşamış olduğu İmparatorluk Sarayı. Daha önce bahsettiğim gibi etrafı tam olarak böyle nehirlerle kaplı güvenlik gerekçesiyle. Ön tarafında da büyük bir alan var yine güvenlik gerekçesiyle. Şimdi Tokyo'daki bu durağımızı bitirmiş oluyoruz.